Yakıtın var mı?
Neyim?
Yakıt.
Var var, beş yüz tane koydum ben. Biterse de var elimde yine.
Odun arıyorum ya.
Sem site'larını kırdık bu arada.
Samsite'ı kırdınız. Yukarıda şey vardı.
Aynen aynen.
<clears throat> O zaman
üç tane taret var.
ya işte üç taretin altı dokuz dokuz hızlı roket. Yani üstte dururuz şeyle, heliyle. Yük, yüksekte bir...
Taşları ver ben yükselteyim.
Gel yetki al da ondan sonra.
Hı, yetki alayım şuradan.
Eritilmemiş yakıtımız var mı?
Hı?
Yakıt, yakıt yoksa bende bizde vardır yine.
Bilmiyorum. elli sekiz otuz altı koydum şifreyi.
Tamam.
Biz de hızlı yatak alalım ya.
Alalım kanka tabii. Evdekini öğrenelim hemen. O yüzden hiç... Ha ben yirmi sekiz yirmi sekiz koymuş olabilirim ya. El alışkanlığından.
Sıkıntı yok ya. Buraya yirmi sekiz yirmi sekiz gireyim o zaman.
Aynen.
Dur aşağıdan taş alacağım.
Al da yetmezse getiririz yine.
Yok yok yeter yeter hem de ne yeter. Tam yetiyor yani. Eve de kalıyor yani. Ev bir şeyden yapıyor pişirmek diyor ama ben
Niye koyamıyorum?
Tıkla kanka.
Bakayım bir eve son şuradan. Tamam, direkt önümüzden yara yara gidelim ya. bir, iki, üç, dört. dört veya beş taret kıracağız içeride.
Aman iki C dört atıyorum buraya. Buraya mı atayım?
At. Hı hı.
Bak istersen.
Bir dakika geliyorum hemen. Aynen. Dikkat et sağına soluna, taret falan vardır.
Ya bunların taretleri niye kırılmıyor? Teki parçalandı, öbürü kaldı amına koyayım.
Sıkmıyor zaten galiba.
Hadi lan sen de parçalan lan.
Tamam gel, sıkıntı yok.
Vurdum ben de.
Gel gel, o, o bize vurmuyor, gel.
Aynen.
O vuruyor vuruyor oradan vuruyor oradan vuruyor.
yedi yüz elli beş sülfür çıktı.
Tamam o da kırıldı ya.
Buradan yarıyorum abi.
Aynen, şuradan ya, şuradan gel. Kar, tam karşımızdan.
Bunu yapıyorum o zaman.
Tamam gel.
Kanka offline'lar offline.
Lan ne olur ne olmaz ya. Üf.
İleride hızlılara doldur.
Hızlılar bunlara mı atıyoruz?
Evet.
Aynen.
Yemedi.
Tamam.
Patladı. Ha. Oğlum bunlar patlamıyor lan.
Bakıyorum combat log'dan bir dakika.
Bekle. Batlok.
Peki patladı. Hızım bitti benim.
Sağdaki gitti. Soldaki ne durumda?
Solda iki var. Sağda da bir var. Evde hızlı roket var mı bizim evde?
Var var.
Tamam, alıp geliyorum ben.
Kırıldı mı?
Bakayım kırıldı. Şu sağdakini kıralım.
Başka nerede kaldı?
Sağdakini kıralım bak şunu. Bu da bizi görmez aslında. Vuramadım lan.
Nereden yarıyoruz abi?
Hadi direkt düzlemesine girelim artık.
Aynen. Şuradan girelim.
Oradan mı? Tamam.
Aynen. Başlıyorum ben. Atıyorum sonuncusunu.
Tamam.
Sonuncusu değilmiş.
Araya vuruyorum.
Keşke.
Geç git. Araya vuruyorum.
Sola doğru mu vuralım?
Tamam devam.
H Q ile demirin arasına mı yoksa H Q ile taşın arasına mı?
Aynen. Şuraya vuralım.
Tamam vuruyorum.
Güzel. Bekle. Taş var orada. Aklı yukarı çık.
Devam.
Ama nereden sıkıyor?
Karşıdan.
Hmm, oradan gördü.
Yani.
Ev dökülmeye başladı.
De
Atalım mı direkt?
Araya atalım ya.
zırha devam edelim mi zırha?
Tamam siz bilirsiniz. Zırha devam edelim. Ama o tamam zırha ya. O da dökülecek.
Bana fark etmez nere diyorsanız.
Abo.
Düşeceğim ha.
Uzaktan gel. Gel.
Araya atıyorum. Kırıldı H Q.
Nice.
Kanka bunlara değdiremiyorum ki.
Allah nereye çarptı lan o?
Abi dokuz yüz yetmiş bir canı var şu an. yirmi beş vuruyor.
Bu duvardır duvar. Allah. Tutsana beni. Tutsana beni kanka. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Öldürdüm.
Abi tam o arada gelin bak nereye sıkacağız biliyor musunuz?
Direkt şu karşımıza.
Şu araya.
Garajın orada mı? Garaj
Garaja garaja garaja. Sık garaja. Çabuk çabuk çabuk. Ben üstümdeki silahları bırakıp geliyorum.
Kırıldı garaj. Ee, şey getir, roket getir, roket getir.
Ay, gel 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 vereyim gel gel gel.
Aynen bende de kalmadı.
Al roket. Kanka iki kasa A K düşün.
Ne diyorsun lan sen?
Yemin ederim bir kasa M P beş düşün.
Bir dakika, bir dakika bir duvarın canına bakayım, bekle.
Bir kasa L R.
Aa, buraya içeri gelmen lazım. Oradan vurduğun işlemez bak.
Tamam ben
Hatta
Aynen aynen.
vuracağım. Tamam tamam vuracağım ben. Bekle hemen gidiyorum.
hatta C dört atalım bence. Uf, scrapper'e bak.
Oha scrap'e bak. Scrap'e bak.
Ya on, onlar daha söylemedim.
Oha.
Daha dur daha ne ki oğlum? Daha hiçbir şey görmediniz.
Aa, burada da A K'ler var. Mermiler var bir sürü.
Metallere bak. Roketler, roketlere bak. O C dörtlere bak.
Bakayım.
Şuna şuna.
Bakayım bakayım. Oha! Çok iyi lan.
Eve götürüyorum. Eve götürüyorum.
Götür götür götür.
Uf. Kanka bir K, bir K H Q.
on iki C dört. on iki C dört.
Şu C dört, C dörtlerle T C'yi açalım az bir. Neredeydi onlar?
Abi al atıyorum. Atıyorum.
At.
Bir tane C dört bıraktım. Az daha bırakayım mı?
Uf uf uf. Gökhan Gökhan Gökhan.
E, bu yarar herhalde. Gelmeyin şuraya, C dört attım.
Nereye lan nereye? Oraya mı?
Gelme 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 T C'ye.
Yürü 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 tamam tamam. Gökhan H Q'leri getiriyorum.
Ya Bird mü sence? <laughs> Ne diyorsun?
Açıldı T C. T C'yi yarayım bir.
Gel kanka.
Tamam kanka.
Bu arada bura multi T C.
Gökhan.
Şey, adamların T C'sinin birini almak lazım.
Aynen aynen. Aynen.
Kanka o kadar çok H Q çıktı ki yani. Evi komple H Q basarım. Yani bir haftada beslerim yani rahat. Kanka roket bayağı bir roket getirdim ya ben şimdi. Kaç roket çıktı adamlardan?
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç.
O, e bunlar...
on, on bir tane de C dört.
Oğlum bu metaller ne?
Ha, o zaman ge- bunlar bize hazırlık yapıyormuş.
Aynen.
Oğlum bu kaç tane bomba atar?
Oy, oy, ha?
Bir ağlıyordun ya.
Evet. Şu an gördüm kanka o yakışıklı, görmem mi?
Tamam ben bunları bir tur daha bırakıp geleceğim. Vallahi harbi diyorum.
Ya kanka çok ayıp olmaz mı? <laughs>
Yok yok yok.
Türklere mi?
Evet.
Evet. <laughs> Bak nasıl veriyor.
<laughs>
Chest basacağım lan bir tane evde chest yok.
Tamam.
Odun yok amına koyayım neyle basacağım? Set, setleri yere mi atayım ya?
Bizden çıkmadı mı? Saçmalama lan.
Gökhan chest lazım bana oğlum üstüm dolu.
Üstten iki kasa odun.
Hah.
Getir kanka biraz.
Bir sü- şey od-, odun mu getireyim?
Getir koş koş koş. Koş kanka.
Aynen aynen.
Ha aynen aynen odun getir odun getir.
Metalimiz zaten var da.
Ya ne yapacağız şimdi ya? Malzeme yok amına koyayım.
Nasıl da yere yap. Bak şuraya bir tane şey atılırdı var ya. Bir gün olsa. Şurası olmadı.
Hmm, aynen aynen.
Üstte full şey var. Taş ve odun.
Ya kanka.
Tamam kanka getir.
Oo çok iyi.
Getir kanka. Gökhan ben yere atıp gidiyorum ya.
Tamam kanka sen at git. Ben basarım.
Tamam.
Kutu mu?
Hatta şu şu M otuz dokuzu da al ya.
El.
Keşke kanka.
O üstteki zırhlı kapıları yaralım mı? Ne yapalım?
Ona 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 gidiyorum şimdi işte.
Aynen aynen.
Ladder ladder'la mı yukarı çıktınız, ne yaptınız yukarı?
He, attım ben. Ladder attım oraya.
Tamam gördüm.
Roket getireyim mi ben yoksa aldın mı sen hep?
Gökhan M P beşleri falan yere atalım. Sana A K alalım ya.
At kanka at at at. İşimiz yok onlarla. Ne kadar M P beş sevsem de gerek yok yani.
Gökhan.
M iki de var. Bir tane M iki var.
Oğlum bu scrap'leri aldım.
Hemen kutu atıyor. Ay, oğlum o scrap neydi lan? on beş K falan scrap var bu
Vallahi aldım şu an.
Eyvallah.
arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bir serverda oynarken on iki K mı ne scrap biriktirdik. O geldi gözümün önüne.
<laughs>
Bunları görünce.
Bunlarınki bir başka ama.
Suda biri yürüyor, siz misiniz?
Benim ben.
Hayır.
Ben ben.
Ha.
Gel vuralım direkt yukarı istersen.
Dur kanka hemen şuralara bakayım. Biraz da dokuz milim aldım çok az da olsa. Tamam ya burada A K M A K kalmadı. Geliyorum kanka üstte.
Şu sağdaki kapı üste çıkış olabilir. Galiba belki.
Bak şu sağ, sağa patlatmıştım ben. Sağdan ne çıktı? Aa buradan. Demir.
Taş odun. Şu ortaya vuralım gel.
Taş.
Oğlum.
Kanka, e.
Kanka bundan sonra evleri birleştirelim.
Olur.
Ne diyorsun?
Yine bir base atmak lazım oğlum, o base.
Olur olur.
<laughs> Yetmez yani.
Kömür çıktı.
Mecburet. Peki de o evi büyütmem, bir şeyler yapmamız lazım eve.
Gökhan o ev büyümez oğlum, o ev o kadar.
Yapabilir mi? Var mı?
Of, gel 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 gel. Burada da
Geliyorum.
Çıktı.
çıktı bak.
Nerede?
Sol arkaya bak. Sol alt arkaya bak. Neredesin? Buradayım buradayım gel. Şurada.
Nereye bakıyorsun?
Şu.
Kömür. Uf. Sülfür.
La.
Uf set.
Ne
Gel şuraya da yaralım.
Kömür.
diyorsun la?
Şuraya da vurayım gel.
Vallahi bak kanka onlara da gireceğiz Gökhan. <laughs>
<laughs>
Türklere. <laughs>
Oğlum ayıp olmaz mı ya?
Çekil şuraya da atıyorum kanka.
At.
Oğlum adamlar bize güvenip evlerini bile açtılar lan.
Oğlum ev açması ayrı bir şey, raidlememiz ayrı bir şey ya.
Bir P M, P M basayım ben bir dakika bekle.
Hmm, P M, P M lazım. Kanka aşağıda bu arada full şey var. Ee, şılınga. Komple şılınga.
Ne diyorsun la?
Nerede?
Vallahi öyle diyor. Burada da kapı var, bunu da açacağım.
Oğlum bu klotlar ne? Dur klotları da alıp götüreyim.
Gökhan gel gel gel. Klot'u siktir et, gel üstüme. Gel şunları al götür. <laughs>
Ananı avradını.
Al Gökhan. Bunları götür. Kanka istiyorsan sen yavaştan.
Tabanca mermisini ne yapacağım oğlum? üç yüz sıfır vermişsin, atmışsın.
Tamam sen yavaştan eve taşımaya başla istersen. La kaç can?
Ne oldu?
dokuz.
İki tane daha sık kanka.
Bir dakika reloadlayayım.
İçerideyiz.
Açık bırakmışlar.
Kanka set arıyordun yani.
Setler.
Hı.
Ha sağ set ama.
Şu kapıyı da kıralım gel istersen.
Evet.
Gel gel. Onu da kıralım. Ne kadar set be. Kanka aşağıda bir kapı var, ona ona mı sıkalım?
Şu gar- garaj nereye gidiyor acaba?
Bak şurada.
Bak şurası da loot odası. Şu var ya, iki yüz otuz bir kalmış canı.
Tamam.
Sıkayım mı buna?
Sık kanka.
Bu kadar lootunuz var ama bu kadar ev yapıyorsunuz. Bizim ev bile daha zor bu arada.
Bu işte şey, e, kimse bizi raidleyemez diye düşünüyorlar.
Aynen öyle.
Evde roket kaldı mı Gökhan?
Alın. Kanka bilmiyorum.
Var var, evde de var. Evde var roket bir sürü.
Aa, şurada yemek var. Ben hep taşıyorum bu arada.
Bize daha iyi bir base lazım ya.
Odun var. Odun neredeydi lan?
Ee,
Gökhan veya şey yapacağız kanka. Bütün Yaroto Maroto her şeyi atacağız. Sadece A K, Jack onlar kalacak.
yok zaten.
Bu arada yarı otolarla marketten bir sürü sülfür kaldırılıyor ha.
Yapsak.
At, atmayalım bence.
Kanka öyle de. Bizde bizde amına koyayım. Olmadı yani bizimki.
Neyse.
Boltları da alıyorum ha.
Al al Bolt al, A K al kanka. M P beş Charger hepsini yere at.
Kim yok onlarla. Bir de kapat kapatmamız lazım ya.
Ladder kırılmış, ladder kırılmış. T C'ye baktınız mı? T C'de ne var?
T C'den hiçbir şey çıkmadı.
Aynen T C bomboş.
Buradan yarı oto Thompson falan çıktı.